Merhabalar sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün anlatımını çok istediğiniz bir teknik göstereceğim sizlere. İğne oyası K yapılışı. Birçok modelde ara model olarak ya da alt model olarak kullanabiliyoruz bu tekniği. Özellikle namaz örtüsünde ben çok kullanıyorum. Üzerine farklı modeller uygulayabilirsiniz ya da bu şekilde bizim hazırladığımız şekliyle ara model olarak da kullanılabilir. Videonun sonunda sizler için farklı kullanım alanlarından oluşturduğum bir kısa video hazırladım. Sonunda onu izleyerek de fikir elde edebilirsiniz hanımlar. Şimdi hemen yapılışına geçelim. K yapılışına hemen bir zürafaya ipimizi tutturarak başlayacağız. Daha öncesinde tabii ki zürafamız hazır. İsterseniz başlamadan önce iki sıra zürafa da hazırlayabilirsiniz. İki sıra zürafa ile de güzel gözüken bir modeldir. Zürafama düğüm atarak başlıyorum. Hemen yandaki zürafaya geçtim. Başlangıcını önce hazırlayalım. Daha sonra devamında daha iyi anlayacaksınız hanımlar. Şöyle bir pırpır yaptık iki zürafa arasına. Şimdi pırpırımı şöyle tutuyorum ucunu ki ortasına K yaparken ucundan düğümümüz çıkmasın diye iğnemi batırdıktan sonra düğümümü atıyorum. Tam orta kısmına gelecek şekilde düğüm atalım. Şimdi en başına bir düğüm atalım. İlk başlangıcını hazırlamış olduk. Şimdi bir sonraki zürafaya ip atarak iniyorum.
Bir miktar mesafe bıraktım. Çok gergin bırakmıyorum ipimi. Yukarı çıktım yine. Bu sefer ortasına değil en başına çıkıyorum. Aradaki mesafeyi ayarlayıp kapadım. Bir sonraki zürafaya ineceğim şimdi. Beyaz zeminde siyah da yaptım ki daha iyi anlaşılsın. Umarım anlaşılır oluyordur hanımlar. Boyutunu ayarlayıp kapadım. Şimdi 1, 2, 3 ip var yan yana. Üçünü birden toparlıyorum. Ve tam ortasına bir düğüm atıyorum. Bu şekilde. İlk başladığımız 3 ayaklı. Şimdi tam 4 ayaklı bir K yaptık hanımlar. Bu ikincisi tam oldu. Başlangıçta bu şekilde oluyor. Şimdi üzerine tam tepesine çıkıp yine bir düğüm attım. Bu şekilde. Şimdi bir sonrakine yine iniş yapalım. Birkaç tane yan yana yapalım. Burada biraz mesafe bırakalım ki ortasına düğüm attığımızda aşağıya çekme yapmasın. Hemen arada bir zürafa mesafesi bırakarak tepeye düğüm atıyorum. Bu şekilde. Bir sonraki zürafaya iniyorum. Yine biraz mesafe bıraktım ki ortaya düğüm attığımda ipimi aşağıya çekmesin. Hemen tam ortasına batırdım iğnemi ve düğümümü. Artık düğümüm buradan kaçmaz hanımlar çünkü kapalı. Tam ortasına denk getirip düğümümüzü kapatalım. Şimdi de en başına düğüm atıyoruz. Ben sağdan sola yaptığım için belki size anlaşılmaz geliyor olabilir soldan sağa yapanlar için. Aynı uygulamayı soldan sağa doğru uygulayacaksınız hanımlar. Bu kadar basit. Her bir zürafaya batıyoruz bu modelimizi hazırlarken. İlk sıradaki zürafalarımız ne çok sıkı olsun, yani çok yan yana, ne de çok seyrek olsun ki bu tekniğimiz üzerinde güzel gözüksün. Tekrar indim.
Arada bir zürafa büyüklüğü bırakıp tam tepede kapadım. Bir sonraki zürafaya iniyorum. Yine bir miktar orta düğümde aşağıya çekmemesi için hem tepede bir zürafa boşluğu hem de bir tık orta düğüm çekmemesi için fazlalık bırakıyorum. İpimi gevşek bırakıyorum ve tam ortaya gelip düğümümü attım. K yapımın birçok farklı ismi var kullanılan. Şeytan bacağı, sarhoş bacağı gibi isimleri var. Ama iğne oyası teknikleri dersinde gösterilen ismi K yapımıdır. Aşağıya indim. Bir öncekiyle üst kısmında bu arayı hep aynı bırakalım ki ne bol olsun ne de çok sıkı. Bir zürafa ölçüsü göz kararı bıraktım. Bir sonraki zürafaya iniyorum. Yine burada biraz bolluk bırakıyorum. K yaparken orta kısmı aşağıya çekmesin ipimizi diye. Tam ortasına batıp yine düğümümü atıyorum. Ve tepe kısmına gelerek K harfimi tamamlıyorum. Yine burada da arada bakın bir zürafa mesafesi bıraktım. K yapılışı bu kadar kolay hanımlar. Şimdi videonun sonuna farklı modeller hazırlanabiliyor demiştim. Bunlarla ilgili bir görsel ekleyeceğim. Oradan da fikir edinebilirsiniz. Dediğim gibi özellikle namaz örtüsünde çok kullanıyoruz bu tekniği. Normal örtüde de tabii ki kullanılır. Ben en son bir söz mendilini hazırladım. O da çok güzel oldu. Yine sayfamda anlatımı var. Hünerli Eller 16 söz mendili yapılışı diyerek ararsanız YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Bu şekilde K yapımı devam edip gidiyor yazmanın bitimine kadar hanımlar. Üzerine zürafa isterseniz hazırlayın. Modeli hazırlamadan önce. İsterseniz direkt de yapabilirsiniz ama en az bir sıra zürafa hazırlayarak model daha sonrasında hazırlarsanız daha güzel, daha muntazam durur. Umarım anlaşılır olmuştur.
Ben şimdi daha önceden hazırladığım görseli videomun sonuna ekleyeceğim. Onu da izlemeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.